Maya içerisinde bir nesne oluşturduğumuzda bu nesne program varsayılan ayarlarıyla gelir. Ancak biz bu nesnelerin ayarlarını dilersek nesneyi oluşturmadan önce de değiştirebiliriz. Bu işlemi nasıl yapabileceğimizi zaten önceki eğitimimizde gördük. Fakat nesneyi oluşturmuş olsak dahi biz bu nesnelerin özelliklerini sonradan yine değiştirebiliriz. Ya da sahnedeki nesneyi istediğimiz herhangi bir eksene taşımak da istiyor olabiliriz. Sahnedeki tüm bu işlemler için kullandığımız özellik Channel Box'tır. Yani Channel Box üzerinden bir nesnenin ilkel ayarlarına müdahale edebileceğimiz gibi nesnenin sahnedeki eksen konumunu görebiliriz ya da bu konumu değiştirebiliriz. Şimdi sahnemizde bir nesne oluşturalım ve nesnemizin özelliklerine bakalım. Bunun için Create Polygon Primitives altından Sphere seçeneğine tıklayarak sahnede tam merkezde bir sphere oluşturuyorum. Daha sonra nesnemin özelliklerine erişebilmek için programın sağ üst köşesindeki Show Hide Channel Box komutuna tıklıyorum. Böylece nesnemin sahnedeki konumunu, bu tür bilgileri Channel Box'tan kontrol edebiliyorum. Channel Box'ın bize ilk faydası, sahnede bir nesne oluşturduğumuzda bu nesnenin konumunu, dönüş açısını ve ölçüsünü görebilmemizi sağlamasıdır. Örneğin şu an benim sahnemde bir nesne var ve ben bu nesnenin konumunu Translate altındaki seçeneklerin karşısındaki değerlerden görebiliyorum. Şu an Translate'te X ve Y ve Z değerleri sıfır. Yani demek ki gridin tam merkezinde, ancak nesnemi move ile taşıyıp herhangi bir yere bırakırsam artık nesnenin gridin merkezinde olan konumunun X'te, Y'de ve Z'deki değerlerinden anlayabiliyorum. Yine nesnemin dönüş açısını da görebilirim. Şu an rotate X, Y, Z için sıfır, ancak nesnemi sağa sola şu şekilde hareket ettiriyorum. Ve artık nesnemin rotate'de, yani dönüşteki X, Y ve Z eksenlerinin değerlerini görebiliyorum. Ya da nesne üzerinde herhangi bir eksende scale işlemi uyguladığımda artık nesnemin scale değerlerine scale X, Y, Z altındaki değerlere bakarak ulaşabiliyorum. Yine nesnenin sahnede görünebilirlik düzeyinde visibility altındaki karşısındaki değerlere bakarak görebiliyorum. Örneğin şu an nesnem sahnede görünür durumda ve render'da da görünecektir. Fakat buraya tıklayıp off yazarsak artık nesnemiz sahnede gözükmeyecek. Ve yine sahneyi render ettiğimizde render'da da gözükmeyecek. Buraya tekrar on yazabiliriz. Ya da burada bir ile on, sıfır tuşuyla da off konumuna getirebiliriz nesnemizi. Tekrar bir yazalım. Şimdi nesnemizin tüm ayarlarını sıfırlayalım isterseniz. Bunun için özellikle şu Translate X ve Rotate eksenlerini, Translate ve Rotate eksenlerini seçiyorum. Klavyeden sıfır tuşuna basıyorum. Daha sonra Scale değerlerini tümünü seçiyorum ve bir yazarak nesnemi yine eski konumuna getiriyorum. Channel Box'ın bir başka faydası ise istersek nesnenin eksenlerine istediğimiz değerleri girebiliriz. Örneğin nesnenin buradaki Translate altında yer alan X eksenine istediğimiz herhangi bir değer girebiliriz. Ya da mesela nesnemiz şu an Y ekseni yüksekliği ifade ediyor burada. Dolayısıyla Translate Y karşısındaki kutuya tıklayıp bir kez sol tuşla Örneğin iki değerini girerek nesnemi ne yapıyorum? Manuel değer giriş yöntemiyle y ekseninde iki birim yükseltiyorum. Kontrol Z yapalım. Bunu rotate ve scale için de yapabiliriz. Örneğin rotate aracını alıp nesnemin şu yataydaki eksenine bakıyorum. Mavi eksen yatayı ifade ettiği için burada. Şimdi burada aklınıza şu gelebilir. Normalde yatay eksen için hep ne dedik eğitim başında? Yatay eksen x eksenidir, yani kırmızı renktedir. Ancak burada şu an yatay eksen mavi gözüküyor. Bu neden böyle? Şimdi şunu da hatırlayalım. Biz bu ekseni ne için söyledik? Sahnedeki gridin, yani world seçeneğinin kendi ekseni. World seçeneği ne yapıyordu? Sahnedeki gridin eksenini baz alıyordu. O halde bu yatay eksenin x olması kuralı world eksenini bağlıyor. Oysa ki biz rotate, buradan rotate tool'a çift tıklarsak nesnenin kullandığı eksenin axis orientation altından object, yani nesnenin kendi ekseninin şu an sahnede kullandığını görebiliriz. Tekrar kapatalım penceremizi. Dolayısıyla biz burada yatay eksen için y'yi kullanacağız. E, pardon z'yi kullanacağız. Dolayısıyla ne yapıyorum? Rotate'deki yine geliyorum z eksenine. Örneğin ne yapalım? Bu nesnenin kutuplarını yatay eksende, kutuplarını yatay eksene eşitleyelim. Yatayda kalsınlar. Dolayısıyla rotate z'ye doksan yazdığımda gördüğünüz gibi nesnemizin kutupları yatay eksene bakıyor. Tekrar sıfırlayalım. Yine dediğim gibi x ekseninde nesnemizi istersek ebatlandırabiliriz. Örneğin x eksenine tıklıyorum. Nesnemizin eksenlerini x'te mesela eksi bir yapalım ya da iki yapalım. Yine aynı işlemleri y ve z eksenleri için de yapabiliriz. Kontrol Z yaparak tekrar sıfırlıyorum. Sahnedeki nesnemize bir başka değer kazandırma yöntemi ise yine Channel Box üzerinden ve mouse, middle mouse buton üzerinden yapılıyor. Yani mouse'umuzun orta tekerleği. Bu değer girişinde şöyle anlatalım. Örneğin burada görmüş olduğunuz gibi trans-, translate, rotate ve scale değerlerim var. Örneğin ben değer girerek değil de, yani manuel bir şekilde elimle değer girerek değil de mouse'u kullanarak değer vermek istiyorum. Dolayısıyla öncelikle hangi eksene değer vereceğim? Mesela Translate'te Z eksenine değer vereceksem buradan bir kez Z eksenine tıklıyorum. Daha sonra sahneye geliyorum. Mouse'umun orta tekerleğini basılı tutuyorum ve mouse'umu sahnede sağ ve sol yapıyorum. Ve böylece nesnem gördüğünüz gibi derinlikte hareket ediyor. Bu işlemi rotate için de yapabiliriz. Örneğin rotate Y'ye tıklıyorum ve mouse'umu yine middle mouse butona tıklayarak, orta tekerleğine tıklayarak sahnede mouse'umu sağ sol yapıyorum. Ve belki scale Z'de de aynı işlemi yapabilirim. Görmüş olduğunuz gibi. Tabi burada belki <laughs> lafın gelişi söylüyorum. Tabii ki bu eksenlerde de yapabiliyoruz. Evet, bu şekilde de demek ki sahnedeki nesnemize mouse, middle mouse butonu kullanarak da değer girebiliriz. Yine burada bilmenizi istediğim şey, bu değer girme işlemini yani tek eksende yapabileceğiniz gibi çok eksende de yapabilirsiniz mouse'umuz ile.
Bunun için mesela Translate X, Y ve Z'yi birlikte seçiyorum. Bu seçme işlemini mouse'um ile gelip sol tuşa basılı tutup X'te, daha sonra mouse'um sol tuşu basılıyken aşağı doğru kaydırarak yapabiliyorum. Şimdi mouse'umu hareket ettirdiğimde üç eksende de mouse, e, sahnedeki nesnemin yeni bir değer kazandığını görüyorum. Yine scale için de yapabiliriz. Örneğin yani şu Y ve X eksenlerini seçelim ve X ve Y'de yine nesneme yeni bir değer kazandırıyorum. Tekrar kontrol Z yaparak değerlerimizi sıfırlayalım. Eğer seçe-, seçeceğimiz değerler, yani mouse giriş yöntemiyle değer vereceğimiz eksenler birbirinden uzaktaysa bu durumda örneğin Translate Y'yi seçiyorum. Daha sonra kontrol basılı Rotate Y'yi seçiyorum. Daha sonra kontrol basılı Scale Y'yi seçiyorum. Demek ki burada kontrol neyi sağlıyor bana? Tek tek nesneler seçmeyi ve daha sonra tek tek seçimler yapmayı, daha sonra yine middle mouse butonu ile istediğim etkiyi sahnede nesneme verebiliyorum. Yine Translate X'i seçip mesela Rotate'e kadar Shift basılı tıklarsam Translate X ile Rotate Z arasındaki bütün eksenleri seçmiş oluyorum. Burada dolayısıyla Ctrl ve Shift tuşunu, tıpkı Windows'tan gelen bir alışkanlık zaten bu, e, Maya'da da. Bu eksenleri, bu tuşları kullanarak da hızlıca nesneye yeni eksenler kazandırabilirsiniz ya da yeni özellikler. Bunun haricinde yine sahnedeki tüm eksenlere eş zamanlı ortak bir değer girebiliriz. Bunun için öncelikle sahnedeki nesnemizi translate'ini sıfırlayalım şöyle. Okey. Şimdi ben örneğin bu nesnenin Translate X, Translate Y ve Translate Z değerlerine ortak bir değer vermek istediğimi farz edelim. Bunun için yine aynı şeyi yapacağım. Sol tuş basılı tutarak aşağı doğru sürükleyeceğim mouse'umu. Örneğin bu defa tabii ki değer kutusunda yapıyorum bu işlemi. X, şu an X'e, e, X'in karşısındaki sıfır değerine basılı tuttum mouse'umu ve hala sol tuşta basılı ve sürüklüyorum, bırakıyorum. Bıraktığımda son değer üzerinde gir, değer girilebileceğine ait bir imleç beliriyor. Mesela buraya iki değerini yazıp enter yaptığımda artık nesnem X'te, Y'de ve Z'de iki değerini kazanmış oluyor. Bunu diğer eksenler için de yapabiliriz. Çoklu değer girme yönteminde sahnedeki nesnelerimiz için kullanabiliriz. Yine Channel Box'ımızın bir başka faydası nesnenin kendine özgü niteliklerini değiştirebilmemize izin vermesidir. Tabii ki bu nesne herhangi bir şekilde kopyalanmamış bir nesne olması lazım. Create altından yaratılmış olması lazım. Bu durumda sahnedeki nesnenin niteliklerine erişmek için yine select aracıyla sahnedeki nesneme bir kez dokunuyorum ve yine Channel Box'taki input altında nesnemin adını görüyorum. Bakın nesnemin adı P Sphere bir, yani Polysphere bir. Dolayısıyla bakın input altında da Polysphere bir yazıyor. Zaten nesnem seçili. Dolayısıyla nesnemin adına tıklıyorum ve daha sonra görmüş olduğunuz gibi Channel Box altından nesnemin niteliklerine erişiyorum. Örneğin Radius'a tıklıyorum. Yine middle mouse butonu kullanarak Radius yeni bir çap veriyorum nesneme. Ya da Subdivision Axis dikeyde değer veriyorum. Subdivision Height yatayda değer veriyorum.
Yine burada da çoklu seçim yapabiliriz mouse tuşumuzu kullanarak. Mesela ilk yukarıdan başladım ve sol tuş basılı aşağı kadar sürükledim. Yine iki kanala da aynı anda değer veriyorum ya da işte yine çoklu seçimle değer kutusunda kullanabiliyorum. Demek ki Channel Box üzerinden sahnedeki nesnemizin niteliklerine de erişebiliyormuşuz. Bunun haricinde Channel Box üzerindeki üç seçenek sahnedeki nesneyi Channel Box'tan kontrol etmek için bize çeşitli seçenekler sunar. Buradaki ilk seçenek Manipulator On-Off seçeneği ve şu an açık durumda. Yani bu özellik nesneye Channel Box alanından herhangi bir transform işleminin mouse ile uygulanıp uygulanmamasını seçmemizi sağlıyor. O halde ben bu ok simgesine tıklar ve manipülatörleri kapatırsam artık nesnemi Channel Box alanındaki transform araçlarından hiçbirini middle mouse butonuna uygulayamayacağım. Bir kez tıklayarak manipülatörleri kapatıyorum. Örneğin az önce middle mouse butonu kullanarak ne yapmıştık? Nesnemizi Translate'de taşıma işlemi yapmıştık. Şimdi tekrar nesnemi seçiyorum. Ve daha sonra geliyorum, bu işlemi deniyorum. Örneğin Translate Y ve Z'yi seçiyorum ve nesnemi Translate Y Z'de taşımak istiyorum middle mouse butonumu kullanarak. Şimdi middle mouse butonuma tıklıyorum ve bu işlemi yapmak istediğimde istediğimi yapamadığımı görüyorum. Şu an iki eksen seçili aslında, ancak benim nesnem sadece Y ekseninde taşınıyor. Çünkü neden? Ben sahnede manipülatörüyle gelip manipülatörde Y eksenine dokunmuşum en son. Örneğin burada e, X eksenine dokunalım. Ancak burada Y ve Z'yi seçelim. Bakın hareket ettirdiğimde benim buradaki seçimimi değil, sahnede en son dokunduğum ekseni baz alıyor program. Dolayısıyla bu manipülatörümüz bu işleme yarıyor. Şimdi üzerine tekrar tıklayarak pasif edelim ve diğer seçeneğimize geçelim. Buradaki bir ikinci seçeneğimiz ise Channel Slider Settings'tir ve nesneyi Channel Box alanından mouse ile vereceğimiz değerlerin artış hızını kontrol ediyor. Yani ben şu an nesneyi seçip Polysphere tıklarsam ve Subdivision Axis karşısına gelip middle mouse butonuna bir değer vermek istersem buradaki görmüş olduğunuz gibi üçlü seçim seviyesine göre, hız seviyesine göre bu değer artıyor ya da azalıyor. Şu an varsayılan olarak bu şekilde geliyor ancak üç kademe var. En düşük, orta ve en yüksek hız. En düşüğü seçiyorum. Daha sonra Subdivision Axis karşısına geliyorum. Bakın yirmiyi kontrol edeceğim artış hızını. Subdivision Axis seçilirken mouse'umuzun e, orta tuşuna, orta tekerleğiyle basılı tutalım middle mouse butona ve değeri artırmaya çalışalım. Bakın çok yavaş bir şekilde artıyor değerimiz. Ben halbuki mouse'umu sahnede çok hızlı gezdirdiğim halde bu değer artışı segmentte de görebilirsin, sahne üzerindeki segmentten de çok yavaş bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi buraya bir kez daha tıklayarak ortaya alıyorum. Tekrar mouse'umu gezdirdiğimde bakın middle mouse butonumu hareket ettirdiğimde artık değer artışı daha hızlı gerçekleşiyor sahnedeki nesne üzerinde. Bir kez daha tıklarsam en hızlı şekilde gerçekleşecek. Bakın çok hızlı bir şekilde üç ve elli arasında değişiyor. Dolayısıyla burayı tekrar eski haline getirelim. Yani orta dereceyi.
Buradaki son seçenek ise Channel Box değerleri için linear ve hyperbolic hareket hızını ayarlıyor. Varsayılan olarak seçenek linear'dır ve örneğin eğer bir nesneyi Channel Box alanından herhangi bir eksende ölçeklendirmek istersek bu işlem çok hızlı gerçekleşecek şu an. Yani değer çok hızlı bir şekilde artacak. Ancak bu seçeneği hyperbolic seçeneğini alırsak, onunla değiştirirsek bu defa değer artışı çok yavaş olacağı için nesne daha yavaş bir şekilde ölçeklenecek. Şimdi bunu scale aracını alıyorum ve burada şu an linear'dayken nesnemi büyütmeye çalışıyorum. Bakın scale karşısındaki değerlerin artış hızına şu şekilde bir değer artışı gösteriyor. Şimdi hyperbole'ye alıyorum. Tekrar scale ile nesnemi büyütmek istiyorum. Tabi bunu input altından daha iyi görebiliriz. Örneğin Subdivision Axis karşısına tıklıyorum ya da buradan Scale seçeneğini seçelim ve nesnemizi büyütmeye çalışalım. Şu an yavaş bir şekilde nesnem büyüyor. Tekrar linear'ı linear'ı alıyorum. Bakın şu an daha hızlı bir şekilde nesnem scale işlemine tabi oluyor. Yani şu an ben mouse görmüş olduğunuz gibi imlecinden zaten mouse'umu çok yavaş bir şekilde hareket ettirdiğim halde sahnedeki nesnem çok hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Ancak burayı hyperbole'ye aldığımda bakın yine aynı mouse hareketini yapıyorum ama şimdi daha yavaş bir hareket kabiliyeti kazandı. Dolayısıyla linear ya da hyperbole'yi scale'da bu amaçla sahnenizde kullanabilirsiniz. Tekrar tıklıyorum ve tekrar manipülatöre tıklayarak manipülatörümü açıyorum. Diğer ayarlarım zaten açık bir şekilde sahnemde tekrar işlemlerime devam edebilirim. Channel Box hakkında bilmenizi istediğim bir başka şey ise pencerenin üzerindeki seçeneklerdir. Bu seçenekler ve yine altındaki kanalları seçip sağ tuş yaptığımızda ortaya çıkan seçeneklerin çoğu nesnenin animasyon işlemlerinde kullanılan animasyon değerlerini ilgilendiren seçeneklerdir. Örneğin sahnedeki herhangi bir nesnenin sadece transform seçeneklerine animasyon vermek için yine Channel Box'tan nesnenin transform eksenlerini seçip şöyle kaydırarak daha sonra üzerinde mouse'umuzun sağ, sol tuşuna basıp sağ tuşuna basıp pardon mouse'umuzun sağ tuşuna basıp buradan Key Selected komutunu verdiğimizde artık bu sahnedeki nesnenin translate'de, yani taşıma işleminde X, Y ve Z eksenleri bir animasyon key aldı. Görmüş olduğunuz gibi timeline üzerinde bu nesnenin artık bir animasyon key var. sıfır e, değerinde, sıfır konumunda burada bir yazıyor. Yani birinci kareden itibaren animasyon işlemine tabi tutulacak buradaki nesne. Tabii ki timeline üzerindeki bir karesinde var olan bu key buradaki üç eksen için geçerli. Bu eksenlerin şu an eksenlere atanan key eksenlerden koparmak için tekrar Translate X, Y, Z seçiliyken mouse'umun sağ tuşuna basıp buradan Break Connection komutunu vermem yeterlidir. Artık buradaki eksenlerde herhangi bir key atalı değil herhangi bir kare için. Yine sahnedeki nesnemizin eksenini herhangi bir şekilde değiştirdiğimizde bu nesnenin yeni konumunu sıfır noktası olarak tayin edebiliriz. Bunun için nesnemizi isterseniz farklı bir konuma taşıyalım. Örneğin şöyle Translate'de şuraya gönderelim.
Daha sonra herhangi bir alanda gelip mouse'umuzun yine sağ tuşuna basalım ve Freeze seçeneğine gelelim ve buradan Translate, Rotate, Scale ve bir de All seçeneği var. Eğer herhangi bir eksende bu işlem yapmak istiyorsam buradan onu seçiyorum. Ancak tüm eksenlerde bu yeni konumu e, sıfırlamak istiyorsam All seçeneğini seçiyorum. Bakın, normalde benim yeni eksenim şu değerlerdeydi, Translate X, Y, Z için. Ancak ben sağ tuş yaptım, basılı tuttum, Freeze'e geldim ve All komutunu verdiğimde artık nesnenin yeni konumu sıfır noktası olarak programda tayin edildi. Tekrar kontrol Z yaparak nesnemizi merkeze alalım. Tabii ki aynı seçeneği nesnemizi seçtikten sonra Modify, Freeze Transformations altından da erişebiliyoruz. Yani bu komut da aynı şeyi yapıyor. Tekrar nesnemizi seçin. Yine sahnedeki nesnemizin eksenlerini istersek kilitleyebiliriz. Bunun için sadece Channel Box'tan kilitlemek istediğimiz eksenleri seçmemiz yeterlidir. Daha sonra yine mouse'umun sağ tuşuna basıyorum ve buradan Lock Selected komutunu vererek bu eksenleri artık kilitliyorum ve eksenim sadece artık dönebilecek ya da sadece scale edilebilecek. Fakat hiçbir şekilde move edilemeyecek. Kilidi açmak için tekrar tüm eksenleri seçip yine mouse'umun sağ tuşuna basılı tutuyorum ve tekrar Unlock Selected komutunu vererek nesnemin kilitlerini açıyorum. Son olarak eğer istersek sahnedeki nesne üzerinde işlem yapmak istemediğimiz manipüle eksenlerini gizleyebiliyoruz. Bunun için gizlemek istediğimiz manipülatör eksenlerini seçip mesela rotate eksenlerini şöyle çoklu seçim ile seçiyorum. Rotate X, Y, Z eksenleri. Daha sonra üzerinde mouse'umun yine sağ tuşuna basılı tutuyorum ve buradan son olarak Hide Selected komutunu veriyorum. Böylece istemediğim, yani buradaki listede görmek istemediğim eksenleri gizlemiş oldum. Fakat şunu unutmayalım. Biz eksenleri burada gizledik ancak nesne üzerinde hala rotate işlemi yapabiliriz. Sadece Channel Box'tan bu ekseni gizledik. Eğer nesnenin hem gizlenip hem de kilitlenmesini istiyorsak yine sağ tuş yaptıktan sonra Lock and Hide komutunu vermemiz gerekiyordu. Tabii ki şimdi eksenlerimizi kilitledik. Pardon, eksenlerimizi gizledik. Peki bu eksenleri tekrar buraya nasıl kazandıracağız? Hemen buna bakalım. Bunun için öncelikle nesnemi seçtikten sonra ne yapıyorum? Edit, Channel Control ve daha sonra Keyable sekmesi aktifken buradan görmüş olduğunuz gibi zaten burası alfabetik bir liste. Buradan ne yapıyorum? Şu scroll bar'ı kaydırıyorum ve R'yi buluyorum. R, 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 R neredeymiş? Bakıyorum. Evet. Rotate X, kontrol basılı, Rotate Y, Rotate Z'yi seçiyorum. Move komutuyla tekrar görmüş olduğunuz gibi eksenlerimi buraya ekliyorum ve Close komutuyla kapatıyorum. Channel Box hakkında söylemek istediklerim bunlardan ibaretken Channel Box'ın çok önemli bir fonksiyonunu da unutmamak gerekiyor. Normalde Maya içerisinde sahnede bir nesne oluşturduğumuzda bu nesne üzerinde uygulayacağımız alt segment işlemleri ya da nesneye uyguladığımız deformasyon işlemleri ya da daha fazlasının hepsi bir history dizisinde tutuluyor. Bu dizi nesnenin oluşturulduğu andan bitişine kadar başından geçen tüm işlemleri kayıt altına alıyor.
Böylece bir nesnenin history özelliğini kullanarak izin verilen ölçüde geriye dönük işlemler yapabiliyoruz. İşte bu nesne history dizisi de Channel Box alanında bulunuyor. Ta ki biz nesneyi seçip Edit, Delete by Type, History komutunu verene dek. Şimdi bunu örnek için öncelikle sahnedeki nesnemizi silelim ve sahneye yeni bir küre oluşturalım. Nesneyi seçip sol tuşla Delete tuşuna basarak siliyorum. Daha sonra poligon altından, dikkat ederseniz shelf'imizde poligon sekmemiz aktif. Altından hemen Sphere'a tıklayarak sahneme ekliyorum. Nesneyi sahneme eklediğim andan itibaren input altından nesnenin görmüş olduğunuz gibi değiştirebildiğim özellikleri açılıyor. Şimdi nesnemiz üzerinde birkaç alt segment işlemi yapalım bakalım. Bunların kayıt altına nasıl alındığına bakalım. Bunun için hemen ne yapıyorum? Programın sağ üst köşesindeki Modeling Toolkit'e tıklıyorum. E, Multi Component altından alt segmentten üçüncü seçenek olan Edge'e geçiyorum. Daha sonra nesneme şöyle yaklaşıyorum. Çift tıklayarak şu edge'i seçiyorum. Önemli değil, Shift basılı birkaç tane edge seçiyorum buradan. Daha sonra Ctrl artı Backspace tuşuna birlikte basarak bu segmentleri siliyorum. Daha sonra en baştaki Multi Component'ten Object Selection seçeneğine tıklayarak Object moda geçiyorum. Evet, bu sadece segment, alt segment işleminde yaptığımız değişikliklerdi. Şimdi Attribute Editor'a tekrar dönüyorum. Pardon, Channel Box'a tekrar dönüyorum ve input altına bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi nesne üzerinde uyguladığım işlem hemen History'de input altına eklendi. Burada gördüğünüz gibi Poly Delete Edge bir seçeneği mevcut. Yani ben burada bir poly yüzeyinde bir edge sildiğimi ifade ediyor bu bilgi bana. Şayet şu durumda ben Clean Vertex kısmındaki on seçeneğine tıklayıp buraya off yazarsam ya da sıfır yaz yaparsam, sıfır tuşuna basıp enter yaparsam, görmüş olduğunuz gibi edge'leri silme işlemini geri aldı. Ancak aslında burada vertexlerim hala duruyor ve bu ileride bir sorun olabilir. Yani dikkat ederseniz edge'leri buraya geri ekleyemiyor. Ancak en azından vertexleri geri getirebiliyor. Bunu nasıl görebiliriz? Hemen Modeling Toolkit sekmesine geçiyorum. İkinci seçenek olan Vertex'e geçtiğimde bakın buradaki edge'leri silmiş ancak vertexleri ne yapmış? Tekrar ben orayı off yaptığımda, yani bu işlemi kapattığımda Channel Box'ta şu işlemi sağ tuş yapıyorum. Object Mode ve nesnemi seçiyorum. Ben buraya tıklayıp şu işlemi off yaptığımda ne yapıyor? Poly Delete Edge'de edge sonucu nesne üzerinde oluşan özelliği devre dışı bırakıyor. Burayı tekrar bir yapalım, enter ya da on yazalım, enter yapalım. Buraya iki şekilde değer girebiliyoruz. İstersek bir yazabiliriz, istersek on. bir ile on aynı anlama geliyor. sıfır ile off aynı anlama geliyor. Okey. Bunun haricinde nesnemize bir de ne yapalım mesela? Bir projeksiyon uygulayalım. Bunun için modeling buradaki status line'da modeling menu set seçiliyken U I ve buradan örneğin spherical projeksiyonunu nesneme ekliyorum. Ve belki burada üzerinde birkaç işlem yapacağım. Daha sonra tekrar ne yapıyorum?
Yine Modeling Toolkit'ten Object seçeneğini seçerek çıkıyorum. Tekrar Channel Box'a dönüyorum. Bakın, nesneyi az önce bir U V editörden projeksiyon olarak spherical projeksiyon türünü seçtik ve hemen input altında history'e bu projeksiyon yerleşti. Bakın, Poly Spherical Projection bir yazıyor. Ben buradan tekrar bu projeksiyona geri dönebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Demek ki buradaki history özelliğini bu şekilde kullanabiliriz. Ya da yine nesnemizi seçelim ve deform, deform'da örneğin Lattice'i seçiyorum. Lattice'i seçtiğimde nesneme bir lattice deformasyonu uyguluyorum. Yine dikkat ederseniz bu menünün burada olmasının sebebi burada modeling menü setinin seçili olması. Okey, bundan emin oluyoruz yani. Bunu da ekledikten sonra nesneme belki nesne üzerinde bazı değişiklikler yapacağım. Ancak öncelikle şuradan gizmo'yu seçiyorum. Lattice'in gizmosunu. T-Division'a örneğin iki yapıyorum ya da üç yapalım. Okey. Şimdi bu Lattice'in vertexlerine erişebilmek için Lattice üzerindeyken mouse'umu sağ tuşuna basılı tutup Lattice Point komutunu veriyorum ve şuradan pencere seçimiyle şu üstteki vertexleri seçip örneğin belki şöyle bir şey yapıyorum, bastırıyorum. Daha sonra çıkacağım buradan. İstersem klavyeden F sekiz tuşuna basabilirim. Status line'dan yine buradaki Object Select by Object Type'ı seçebilirim ya da yine başka ne yapabiliriz? Modeling Toolkit'i açıp buradan Multi Component, zaten en baştaki seçeneğe geri dönebiliriz. Okey. Tekrar Channel Box'a geçiyorum. Nesneme tıklıyorum. Bakın, eklediğim F F D bir adlı modifier yine input e, altında history'e yerleşmiş durumda. İstersen ben e, burada en başa geri dönebilirim. Mesela nereye geri dönebilirim? Spherical Projection'a dönebilirim. Ya da nereye geri dönebilirim? Polysphere bir, yani nesnenin ilk ilkel niteliklerini. Dolayısıyla Channel Box bize aslında ne dedik? Bir nesne üzerinde uygulayacağımız eylemleri bir history dizisi olarak kayıt altına tutup daha sonra ona erişmemizi sağlıyor. Ancak biz bu nesneyi seçip Edit, Delete by Type ve buradan History komutunu verdiğimizde Channel Box altında nesnenin tüm hikayesini silmiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi nesnenin tüm hikayesini sildik. Artık History'de hiçbir özelliği kalmadı Channel Box'ta. Artık en başa geri dönemeyiz ya da projeksiyon üzerinde farklılık yapamayız ya da deformasyon üzerine lattice ekledik, onun üzerinde işlemler yaptık, oraya geri dönemeyiz vesaire. Okey. Channel Box'ın bu muhteşem özelliğinden de bahsettikten sonra artık gördüğümüz gibi Channel Box kutusundan ya da Channel Box alanından sahnedeki nesnemizi birçok açıdan en iyi ve en mükemmel şekilde kontrol edebiliyoruz.